Herkese yeniden merhaba. Bugünkü konumuz bitkisel sütler. Yani bitkisel süt derken neler bunlar? Soya sütü, badem sütü, e, yulaf sütü, bitki bazlı elde edilen sütler. Ben bu sütlerin yapımını ilk kez Mine'den görmüştüm e, bir süre önce. Daha önce kendim hiç denememiştim. O yüzden bugün sevgili arkadaşım Mine'yi konuk ettim bize bitkisel bazlı süt hazırlaması için. Geldiğin için teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
<laughs> Bugün size iki çeşit bitkisel bazlı süt hazırlayacağız. Bir tanesi badem sütü, diğeri de yulaf sütü. Zaten yapımları birbirine çok benziyor değil mi?
Evet.
E, tarifine geçmeden önce birazcık bu bitkisel bazlı sütler hakkında sohbet edelim istiyorum. E, yani nedir bu bitkisel bazlı sütler?
Şimdi şöyle ki ben inek sütü tükettiğim zamanlarda çok fazla şişkinlik yaşadığımı gördüm. Onun dışında çene bölgemde ve yanak bölgelerimde çok fazla akne oluşumunu gördüm açıkçası. Ve ben bunu araştırdığımda gördüm ki gerçekten inek sütünün içindeki bazı moleküller hani akne oluşumuna, hazımsızlık, mide problemlerine yol açıyormuş. Yulaf lapasını çok seven bir insanım ve e, <laughs> inek sütü dışında kullanabileceğim alternatiflere bakıyorum.
Ben de. <laughs>
Evet, hani hep duymuştuk soya sütü, işte badem sütü, yulaf sütü.
Bir de markette aşırı pahalılar yani hani e, yani minimum otuz liradan başlıyor, kırk kırk beş çıkıyor değil mi fiyatları?
Gerçekten. Yani ben otuz sekizi gördüm.
Evet, yani çok o yüzden ne diyoruz, her zaman hazır almaktansa daha ekonomik bir şekilde kendi yapabileceğimiz her şeyi evde yapıyoruz.
Evet. Evet, kesinlikle. E, marketten almaya başladım yulaf sütünü, badem sütünü ve Hindistan cevizi sütünü de aldım, denedim.
Hı hı.
Ama gerçekten bir sürdürülebilirliği yok çünkü gerçekten çok pahalı. Ben her gün neredeyse yulaf lapası tüketiyorum. Bu sebepten dolayı da dedim ki hani bir araştırayım nasıl yapılıyor.
Bunu daha ekonomik hale getireyim.
Evet, ama ben sanıyorum ki çok meşakkatli bir iş. Yulaf sütü, işte badem sütü olsun.
Aslında çok basit gerçekten.
Gerçekten.
Hani bugüne kadar neden marketten alıyormuşum, niye kendim yapmıyormuşum diyeceksiniz. Çok çok basit.
Evet, kesinlikle. Daha sonra evde denedim. Ben kahvesini sütsüz tüketen bir insanım. Sütü sadece yulaf lapası yaparken kullanıyorum ve tüketiyorum. Ee, marketten aldıklarım dediğim gibi hani sürdürülebilirliği yok. Bu sebepten dolayı evde yapmaya başladım ve e, gerçekten hani markettekiyle arasında hiçbir fark yok. Kesinlikle daha ekonomik e, ve hani istediğim zaman yapabilirim hani bunu.
Bu hazırlayacağımız badem sütünü e, ne kadar sürede tüketiyorsun sen mesela evde kendi hazırladığını?
Hazırladıktan sonra beş gün içebiliyorum, kullanabiliyorum.
Beş, yani dolapta beş gün boyunca saklayabiliyoruz.
Evet.
Tamam, süper.
Ee, o zaman bence hazırlık aşamasına geçelim artık. İlk olarak badem sütünü hazırlayacağız. Ee, önce bir malzemelerimizi sayalım.
Geceden suda beklettiğimiz iki yüz gram kadar badem var. Burada bir litre kadar içme suyumuz var ve tabii ki de bir, e, mutfak robotumuz var.
Yani sadece badem ve su.
Evet, evet, evet.
Ya bu kadar. Başka bir malzeme yok.
Kesinlikle. Evet. İsterseniz damak tadınıza bağlı olarak çok az miktar vanilya özütü kullanabilirsiniz. Onun dışında yani
Hani balla tatlandırılabilir belki.
evet, o tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Ben sadece badem ve su kullandım.
Ben, benim fıstık ezmesi videomda da söylediğim gibi ben bu tarz şeyleri hazırlarken hiç içine bir şey ilave etmekten hoşlanmıyorum zaten. Hani, e, hani bademin tadı neyse o tadı almayı seviyorum. Hani fıstık ezmesinin oradaki fıstığın tadı neyse onu alalım istiyorum. E, ilave tatlandırıcılar kullanmak pek hoşuma gitmiyor benim.
Benim de.
E, hazırlamaya başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Direkt açalım, daha kolay olur. Sen istersen bademleri içine koy. Ha, bu arada isterseniz kabuklarını soyabilirsiniz de. E, o şekilde de yapılabiliyor ama biz kabuklu olarak hazırlayacağız.
Evet, hani tamamen size bağlı. Şimdi suyumuzu koyalım.
Lütfen. <laughs>
Tamamdır.
O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdiden zaten süt gibi olmaya başladı.
Evet.
Biraz daha çekmemiz gerekiyor mu?
Yaklaşık iki üç dakika kadar totalde bir çekmemiz gerekiyor. Sonrasında da tülbentle ya da hani süzgeçle bunu, e, süzeceğiz. Posasından ayıracağız. Bir de bir şey eklemek istiyorum. E, sütün kıvamını siz ayarlayabilirsiniz. Yani, e, suyu az koyabilirsiniz ya da fazla koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin hani nasıl isterseniz.
Yoğunluğunu ne kadar istiyorsanız ona göre suyunu eksiltip fazlalaştırabilirsiniz.
Evet. Şimdi badem sütümüz istediğimiz kıvama geldi. Tel süzgeçle süzeceğiz.
Ben yardımcı olayım sana.
Şimdi bir tahta kaşık yardımıyla süzgeçte kalan posayı biraz daha
Ben olsam elimle yapardım. Bu hanımcık kaşıkla yapıyor. Şöyle elinle bastıra bastıra yapacaksın.
Değil mi?
Ee, badem sütümüzü süzdük. Sütümüz burada. Şöyle de bir posamız kaldı. Bu posayı nasıl değerlendirebiliriz?
Mesela e, brownie yapabiliriz un yerine.
Süper.
Badem posasını kullanırız. Hem bayağı sağlıklı olmuş olur.
O zaman ben bu posayı saklıyorum. Sizin için sağlıklı bir brownie tarifi yapacağım.
Süper.
Şimdi acaba bundan ne kadar sütümüz çıktı? Bir tartalım mı bakalım ne kadar süt çıkıyormuş.
Olur, tartalım.
bir litre su ve iki yüz gram bademden yedi yüz gram süt elde ettik. yedi yüz gram badem sütü çıktı.
Evet.
Süper. Ee, şimdi sırada o zaman yulaf sütümüz var. Yulaf sütümüzü de hazırlayalım. Ondan sonra ikisinin tadına bakacağım ben. Yulaf sütü için yüz gram yulaf ezmesi ve bir litre su kullanacağız. Ee, ben sana yardımcı olayım. Bu sefer suyumuzu azar azar ilave edeceğiz içine. Kıvamını ayarlayabilmek için.
Bence biraz daha su ekleyebiliriz. Şuradan ekleyebilir miyiz?
Tabii.
Yine yavaş yavaş olsun.
Biz yaklaşık bir dokuz yüz mililitre gibi bir su kullandık. Şu kadarını kullanmadık. Yani bize yeterli gibi geldi bu kadarı. Şimdi süzerken de bakarız kıvamına tekrar.
Evet.
Yine bademde olduğu gibi süzgeç yardımıyla e, sıvısını çıkartıyoruz. Sütünü çıkartıyoruz. Bir yanda badem sütü, diğer yanda yulaf sütü. Şimdi birer bardağa koyacağım ben bu sütleri. Hem tadlarına bakalım hangisi daha güzelmiş, hem de bu sütlerin faydaları nedir? E, inek sütüne oranla nasıl bir içerikleri var? Bunların hakkında birazcık konuşalım. Evet, sütlerimizi bardaklara koyduk. Şimdi ilk önce bir tadımlarını yapalım bakalım.
Evet.
Bu yulaf sütü, bu da badem sütü.
Evet.
Bakayım önce yulaf. Hadi.
<laughs>
Hmm. Yani yu-, yula-, yulafı yerken ki o tat geliyor.
Evet, yulafı hissediyorsun. Evet.
Galiba badem daha güzel. Öyle gibi hissediyorum.
Değil mi? Evet.
Değil mi? Badem, <laughs> badem sütü daha, çok daha lezzetli.
Evet. <laughs> Gerçekten evet, süper.
Ama yulaf da galiba hmm, daha faydalı. Yani şöyle ki faydalı derken yoğun olarak lif içerdiği için, e, sindirimimizi kolaylaştırıyor ve bu sayede de kilo vermemize yardımcı oluyor.
Evet, kesinlikle. Eee, ben de badem sütünden bahsedeyim o zaman birazcık.
Evet.
Badem sütü, eee, içeriğinde çok fazla E vitamini barındıran bir süt. Eee, onun dışında içinde bolca miktarda çinko var. Bu da saç dökülmesini engelliyor. Bitkisel bazı sütlere baktığımızda inek sütünden daha az kalorili. Çünkü içerisinde yağ yok.
En önemli özelliklerinden biri de laktoz içermediği için, e, sindirimi çok daha kolay oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten, e, inek sütünden, e, bitkisel sütleri ayıran en büyük özellik de bu. Bir bardak yulaf sütü günlük demir ihtiyacınızın yüzde onunu karşılıyor. dört gram protein, iki gram da lif içeriyor. Yüksek lif içermesinden kaynaklı olarak da sindirimi kolaylaştırıyor. Ee, bizi bitkisel sütlere yönlendiren en büyük etkenler bunlar. Bu bitkisel sütler son dönemlerde özellikle bu vegan beslenmenin artmasıyla çok daha popüler oldular. Yani vegan beslenmek, e, pek bana göre değil. E, ben çünkü hani süt ürünlerini gerçekten çok severek tüketiyorum. E, ya seviyorum. Yani mesela ben peynirsiz bir hayat düşünemiyorum. <laughs> Ama biraz daha azaltmamız gerekiyorsa sindirim problemi yaşayanlar için özellikle, e, bu tarz bitkisel sütleri kullanmanızda çok büyük fayda var. Bugün bizimle olduğu için Mine'ye çok teşekkür ediyorum.
<chuckles> Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Harika iki tarif gerçekleştirdik birlikte.
Evet.
Kalan, e, badem posasından da mutlaka sizler için bir artık tatlı, hani brownie mi olur, kurabiye mi olur, mutlaka bir şey hazırlayacağım. Bir sonraki tarifim o olsun. Eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Benim için inanılmaz keyifli bir videoydu. Hani hazırlanışı çekmesi de çok keyifliydi gerçekten.
Evet, biraz arka planı tabii ki biraz zor oluyor. Hani siz burada belki bir on dakika izliyorsunuz ama bir arka planda bir iki saat, iki buçuk saat, üç saat geçmiş oluyor.
Gerçekten, evet. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kalan yulaf posamızı tabii ki çöpe atmıyorum. Ee, şimdi tavuklarıma bir ziyafet çekeceğim. Gel, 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 gel.